Arkası'nın 3. bölümüyle tekrar karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta Obradovic'in gidişini konuşmuştuk. O dönemden bu döneme bir hafta geçmesine rağmen bayağı hızlı, önemli gelişmeler oldu. Önce Fenerbahçe taraftarı özellikle Obradovic'in gitmişinden sonra bayağı bir ümitsizliğe kapıldı. İşte bütçe düşüyor, acaba Türk antrenörler geldiğinde nasıl bir kadro kurulacak, işte bazı romantikler Obradovic'in tekrar gelişini düşünerekten Erden Can'a bırakalım, o bir sene idare etsin tekrar gelir mi gibi bir rüya içindeydiler. Fakat anlaşıldı ki koçun da geçtiğimiz hafta bir televizyon kanalında verdiği röportajda yani 30 milyonluk euroluk bütçe yine iyi bir piyasada isim sahibi Fenerbahçe'nin marka değerini götürecek bir hocayla 20 milyon eurolar civarında bir bütçeyle Fenerbahçe'nin yine iddiasını sürdüreceği, marka değerini kaybetmeyeceği bir seviyede olacağını anladık. Tabii Trinchieri ve Saras isimleri gündeme geldi. Hemen işte piyasada Partizan ekolünden Trinchieri şu an Partizan'dan zaten ayrıldı. Bayern'le sözleşme imzalamak üzereydi. Fakat bir şekilde hala imzalamadı. İmzaladı, imzalayacak. Ancak tabii Fenerbahçe taraftarının en büyük hayali bildiği daha evvelden de işte Fenerbahçe forması giymiş. Gerçi 34 yaşında Fenerbahçe'ye gelmişti. Ben o zamanlar biliyorsun Sinan Erdem'de seyrettiğimiz ya bu muymuş Saras <laughs> diye şey yapmıştık ama yine egzantrik güzel hareketleri oluyordu. Ama işte Fenerbahçe taraftarı o tadı aldı. Daha sonra işte Zalgiris'te basketbolu bıraktıktan sonra güzel işler yaptı. O kadroyla Final Four oynadı ve Fenerbahçe taraftarı Obradovic'ten sonra Saras'ı en büyük alternatif olarak görüyordu. Ta ki Barcelona Baskonya final maçı oynanarak, yani Pesic'in ayağı sallantıdaydı. Şampiyon olsa bile kalıp kalmayacağı belli değildi ama bu kadar hızlı bir şekilde belki olmayabilirdi. Fakat o maçı kaybettikten sonra bir anda gerçekten Barcelona çok hızlı bir büyük takım refleksi göstererekten tak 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 Pesic'i şey yaptılar ve ardından da Saras'ı ikna etmeyi başardılar ki ben de Saras'ın bir kitabını okumuştum. Bu çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Kazanmak Yetmez diye. Burada Barcelona'nın yani Saras için ne anlama geldiğini mesela çok hızlı bir şekilde okuyayım. İşte Barcelona'ya gelince iki şeyi anladım ki burada bir final oynuyor, ondan bahsediyor. Benim için orada olmaktan daha güzel bir şey yoktu. Bir his meselesiydi. İçgüdüseldi. Ne pahasına olursa olsun bu şehirde olmak istiyordum. Bu şehre aşık oldum. Beni büyülüyor. Ailem de çok seviyor. Bu şehirsiz yapamam falan bilmem ne. Yani ikna olması Barcelona'nın bu projesi dışında da hani yaşamak anlamında da hayal ettiği, gelmek istediği bir yer olduğu için çok kolay bir şekilde ikna oldu. Maça gelince şunu da söyleyeyim. Maçtan önce bir video paylaşılmıştı. Pesic paylaşmıştı bu videoyu. Pesic diyor ki Ivanovic'e yan yana geliyorlar. Ya diyor sen diyor bir dokunsana şu kupaya diyor. Sonra belli olmaz uzak kalırsın diyor. Şimdiden bir dokun diyor. Ben de şey dedim ona. Bir tweet attım ona. Still waters run deep. Yani hani sessiz atın <laughs> pençesi sert olur gibilerden. Tekmesi evet sert olur gibilerden. Ya, gerçekten de ya maçın ilk iki çeyreğini seyrettim. İnanılmaz sıkıcıydı. Yani zaten istatistiklere bakınca anlıyorsun. Yani maçı kazanan Baskonya'nın 2 sayılık istatistikleri %39, 3 sayılık istatistikleri %28.
Onlara girme şimdi. Boş ver. Biz teknik direktörleri konuşacağız. Teknik direktör imzaları havada uçuyor bir hafta boyunca. Nasıl olsa bunu maçı şey yaparız. Pesic'in cenazesi kalktı. Yani o iş bitti o maçla beraber. Dolayısıyla o tamam. Ama yani bu hafta içerisinde olan hikayeler bence bugün bizim için daha önemli. Hem şey açısından da demin söylediğim bir laf var. Taraftar antrenörü istiyor, Jasikevicius'u istiyor falan. Ya, şimdi yani bu taraftar ne zaman anlayacak ki yani onların istemesiyle falan filan olmaz bu işler. İşte en son futboldaki futboldan çok daha iyi anlarlar yani hani bir de o var. Futbolu daha iyi bilirler. İşte istediler Ersun Yanal'ı, gördük ne oldu diye ondan sonra da küfür ediyorlardı kısa bir süre içerisinde. Şimdi burada tabii ki Jasikevicius yani çok gelecek vaat eden, çok akıllı zaten, basketbolu çok iyi bilen, ondan sonra bir çok önemli bir basketbol, yani basketbol dünyasının şu an itibariyle bir değeri. Ama daha dur bakalım yani neye istinaden istiyorsun? Yani Litvanya Ligi'nde şampiyon olmuş, bir defa da şeye çıkartmış. Bunu kötü manada söylemiyorum. Yani eldeki data, yani kağıt üstü anlamında söylüyorum. Kağıt üstünde baktığım vakit sadece tek bir takımın antrenörlüğünü yapmış.
Bir tane de şeye çıkar. Hani biz 5 defa geçen programda konuştuk ya, 5 defa oraya gittik diye. İşte bir defa da şeye çıkartmış. Final Four'a çıkartmış. Ama o Jasikevicius hikayesine gelmeden önce bir iki bir şey söyleyeceğim. Çıkan isimlerin üstünden tek tek hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Geçen isimlerden bir tanesi Fenerbahçe'de bir dönem, yarım dönem işte Tanjevic'in hastalığı sonrası antrenörlük yapıp sonrasında şampiyonluğu kazanan Ertuğrul, neydi soyadı?
Erdoğan.
Erdoğan. Benim isimlerle aram yok biliyorsun. Hani kendisini şey yapıyorum da. Galatasaray'ın antrenörü. Şimdi bu zaten nahoş, yakışıksız bir şey. Yani her ne kadar sözleşme süresi dolmuş bile olsa sen yani Galatasaray'ın mevcut teknik direktörü olan bir kişiyle bu şekilde bir isim çıktığı vakit Fenerbahçe kulübünün dahi ya işte böyle bir açıklama yapıp hani değildir demesi lazım. Ama Galatasaray çok müthiş bir hani büyük kulüp hareketi gösterdi. Tak diye laflar çıkar çıkmaz ertesi gün çağırdı şeyi. Önüne de koydu şapkayı. Sözleşmeyi imzalattı. Dolayısıyla hani bir kere o kısım çok çabuk geçildi. Galatasaray'dan beklendiği şekilde gayet asil bir şekilde geçti o kısım. Tebrik ediyorum Galatasaray'ı o anlamda. Peşinden <clears throat> Barcelona'daki Pesic, işte demin anlattığın Barcelona'nın hani 3'te 0 felaketi olmuş oldu bu sene. Bu aslında sadece Jasikevicius'un oraya gidip Fener'in elinin boş kalması gibi bir durum yaratmadığını görüyoruz. Perde arkasında birçok başka şeye sebebiyet verdi de Fenerbahçe'nin tepkisine baktığın zaman şak diye Kokoşkov'u, demek ki zaten Fenerbahçe burada birkaç taraftan yürümüş. Bu da sezon yine geçtiğimiz hafta içerisinde programı yaptıktan sonra Gerardini'nin imza atmasının ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. Çünkü Gerardini yapmış bu işleri ama kesinlikle ve kesinlikle bu işin kredisi yönetime yazar. Başkan başta olmak üzere yönetime yazar. Zaten Fenerbahçe Başkanı işte profesyonelliğe inanan, menajerlik sistemine inanan, genel menajerlik sistemine inanan bir adam. Yani ben zaten Gerardini ile devam etmesini bekliyordum. Gerardini'nin de tabii istemesi halinde. Belki Gerardini'ye de söylemiştir ya istediğin kadar kalabilirsin diye. O da kalmıştır. <laughs> Bilmiyorum yani. Ama Gerardini olayı gayet güzel bir şekilde yürütmüş. Kokoşkov'la çak diye bir imza atıldı. Bu imza Bu Kokoşkov Jasikevicius'tan daha iyi de olabilir. Daha kötü de olabilir. Bir Pianigiani felaketi şeklinde de olabilir. Önemli değil. Burada önemli olan Fenerbahçe'nin büyük takım refleksinin ve verilen mesajın çok güzel olması. Bir kere NBA'den bir adam kopartıyorsun. İkincisi <clears throat> yani mesela Panathinaikos'un zamanındaki hamlesi de böyle bir hamleydi. Pitino hamlesi. Panathinaikos da işte zaten bir büyük takım. O sırada sanki gol yemiş gibi gözükürken işte Fenerbahçe Saras'ın peşinde koşuyor da işte Barcelona 6 saat içerisinde işi bitirdi gibi gözüken hani hiç hoş olmayan bir görüntüden bir kere tamamen kurtuluyorsun. Yani en azından antrenörlük kariyeri çok daha yüksek olan bir kişiyi getiriyorsun. Onun da tabii kendine göre soru işaretleri var. Herhalde biraz sonra onu konuşuruz. Sen zaten bir bilgi verirsin onunla ilgili. Trinchieri meselesi de gelince, ismi geçenleri tek tek hızlı bir şekilde geçmeye çalışıyorum. Kokoşkov'a zaten geleceğiz herhalde. Jasikevicius'a hayırlı olsun. O Barcelona'nın koçu. Umarım başarılı olur. Bu tabii Obradovic ile ilgili olan planları bozdu. Yani Obradovic önümüzdeki sene Barcelona'ya gidecekti. Şimdi bakalım ne olacak? Artık senin dediğin o belki İtalyan takımı falan filan o tür şeyler olabilir. Ya da belki tatilini uzatabilir. Geçen sefer Panathinaikos'tan ayrıldıktan sonraki gibi. Söyleyeceğim şimdi bunlar Trinchieri'ye fazla gelmek istemiyorum. Trinchieri herhalde 3 numaralı tercihti şeyde. Bayern'le normal şartlarda Trinchieri'nin imzalamış olması gerekir. Almanya'da çalışmış bir teknik direktör. Bir şekilde Euroleague'e gelmen için büyük bir fırsat. Muhtemelen Bayern'i bekletmesinin sebebi Fenerbahçe şeysiydi, imkanıydı. Bu hani yani işte zaten hafta başında herhalde bir şekilde imzayı atarlar Bayern'de de. Çok kısa iki kelime de Ufuk Sarıca ile ilgili konuşmak istiyorum. Sen bilirsin ben Ufuk Sarıca'yı hem basketçiyken basket oynadığı dönemde çok beğenirdim hem de teknik direktörlüğünü de çok beğeniyorum. Yani son 3 yıldır değil, daha öncesinden beri beğeniyorum.
Bir felsefesi var.
Evet. Ama bugün işte çıkmış bir demeç vermiş. Ben işte sözleşme... Ya şimdi bu doğru değil. Yani bu da, yani bunları yani şu Türk insanı şu tür şeyleri yapmasın. Ya kardeşim Fenerbahçe Kokoşkov'la anlaşmayı imzalamadan önce çıkacaktı işte Ufuk Sarıca isminin geçtiği dönemde. Kardeşim ne benim ismimi anlıyorsunuz? Ben Karşıyaka'yla işte plan yaptım bilmem. Ha ya onu diyeceksin. Diyelim ki niyetlendin. Hani işte ben dur bakayım yarın şey yap. O sırada haber geldi Fenerbahçe. O zaman da susacaksın. Hiç sakın ha söylemeyeceksin. Çünkü hani Kokoşkov'la anlaştıktan sonra işte çıkıp da ben Karşıyaka'nın ben de demenin bir manası yok. Yani hani buradan 80 milyona şey yapıyoruz edasıyla Konuşamıyorum maalesef. Birkaç yüz kişilerdeyiz. İnşallah binlere çıkarız ama keşke Ufuk Sarıca'ya birisi bu benim söylediğimi söylese. O yanlış olmuş yani. Bunu şey yapmadım, pek takdir etmedim. Ben evet bu kendi adıma hani bu ismi geçen kişileri şey yaptıktan sonra tekrar topu sana atıyorum. Nereye götüreceksin konuyu ona göre devam edelim.
Elbette Kokoşkov'a getireceğim konuyu. Ama Ufuk Sarıca ile ilgili söylediğin gerçekten çok doğru. Ben de Ufuk Sarıca'yı çok takdir eden, çok beğenen, çok beyefendi bir insan. Böyle bir demece zaten gerek yoktu. Hani bir güven, yani gidecek miydin falan. Yok canım hiç gitmeyecektim gibi yerden böyle abuk abuk bir şey olmuş orada.
Konuşmayacaksın. Evet.
Yani emin de yani şey değil yani aptal değil. Yani daha kötü bir imaj oluyor.
Hı.
Şimdi Kokoşkov'un gelmesi senin dediğin gibi Gherardini'nin çok büyük bir etkisi var ama tabii Kokoşkov'un bildiğin gibi 2004-2005 senelerinde Obradovic'le de bir birlikteliği var. O zamanki Sırbistan Karadağ milli takımını Obradovic yönetirken ki gerçi çok iyi bir şey değil ama orada yardımcısı Kokoşkov. Bu arada en son Sacramento Kings'in biliyorsun asistanıydı ve orada
Evet. Bizim Bogdan, Bjelica onların yani.
Bogdanovic, Bjelica beraberdi. Dolayısıyla her koldan kendisi bir <laughs> şeye alınmış, kafa kola alınmış vaziyette. Yani Obradovic, Bogdanovic, işte hepsi beraber yani.
Sanmıyorum. Yani genelde tek başına bitirecek vasıfta.
Hep, yani tabii ama yani onların büyük etkisi, büyük referansı, büyük şeyi olmuştur diye düşünüyorum.
Sormuştum onlardan.
Kokoşkov çok enteresan. Aslında 24 yaşından itibaren koçluk yapıyor. Çünkü bir trafik kazası geçiriyor, belki biliyorsundur.
Biliyorum.
Erkenden basketbolu bırakmak zorunda kalıyor ve tabii yani Sırbistan Yugoslav ekolü Amerika'da da çok güçlü olduğu için bu çocuk bir şekilde kendini Amerika'ya atmayı başarıyor. Orada işte değişik koçlarla çalışıyor ve işte 19 sene dile kolay yani şey içinde, yani NBA takımları içinde kalıyor ve gerçek anlamda yani burada hani şeyi falan sayıyorlar, işte Darüşşafaka'da olan Musevi Amerikalı koç kimdi? Hasta oldu şimdi.
David.
David Blatt falan sayıyorlar ki yani hiç alakası yok. Ya da işte bugün konuştuk, Seth Curry'i sayıyorlar hani Lübnan asıllı falan diye ama adamlar Amerikalı. Yani gerçek anlamda Amerikalı olmayan Avrupa'da head coachluk yapmıştı. Obradovic'in bile çok istediği koçluğu bu adam yapmış. Ve işte şey diyorlar yani bu Amerika'da bu asistan koçluk yaptı sürekli. Head coachluk yaptı. Çok başarısız oldu diyorlar. Başarısız olduğu takım Phoenix Suns.
İşte 19'a 63 felaket bir şey diyorlar. Yani zannedersin ki Phoenix Suns daha evvelki senelerde böyle playoff'lar oynamış, şey oynamış. Yani çok iyi başarılar. Yani o sene 19-63 yapmış. Bir evvelki sene 21-61. Yani yeni, yani galibiyet mağlubiyeti sayıyorum. 24-58, 23-50. Yani zaten hep Batı Konferansı'nın sonuncusu olan bir takımdan bahsediyoruz. Yani bu adamın gelmesiyle bir anda çökmüş bir şey yok yani. Dolayısıyla hani çok başarılı. Şimdi bu hocanın ne özelliği var? Bu hoca bence yani Obradovic'ten en büyük farkı çok komplike setler oynatmasının yanı sıra aynı zamanda da oyuncularına özgürlük de tanıyan bir koç. Yani Ergin Ataman'la Obradovic'in ortası demeyeyim ama hani Obradovic'e göre böyle 65-70 tarafında olan bir koç. Çok böyle enteresan işte guardlarla işi bitirmeye çalışıyor. Perdeli oyunu seviyor. Post oyunlarını seviyor. Dolayısıyla yani hem De Colo kalırsa hem Vesely kalırsa atletik oyuncuları seviyor. Çok imkanlar olacaktır. Bir diğer enteresan özelliği tabii adam orada 20 senedir, 20 seneye yakın Amerika'da olduğu için Development League'den şuradan buradan yani bence Gherardini'den çok daha fazla bir oyuncu portföyü de vardır diye düşünüyorum. Hani çok uygun fiyatlı, çok atletik, çok hiç adını duyamayacağımız potansiyel birçok iyi Amerikalıyı da Türkiye'ye getirebilir diye düşünüyorum.
Yani birkaç tane oyuncu getirebilirsin zaten. Hani getirir tabii, o ayrı konu. Bu sene yani ben zaten önümüzdeki sezon oynanacak Covid-19 liginin çok hani müthiş heyecan fırtınası bir lig olacağını düşünmüyorum. Şimdiden yani daha önceden de söyledim. Şimdi bir defa daha söyleyeyim. Bir ay sonra bir daha söylerim. Neticede Barcelona yani kadro anlamında bakıldığında ben Pesişli Barcelona için bile söylüyordum bunu. Barcelona ile CSKA Moskova arasında geçecek. Yani bunun haricinde gözüken bir başka şey yok. Ama nedir? Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim. Bu Kokoskov çeşitli milli takımların antrenörlüğünü yapmış. NBA'de asistan koçluk yapmış. NBA zaten ayrı bir mecra. Bambaşka bir mecra. Bir de işte bir normal sezon zaten bir playoff'a kalmadığı için NBA'de şeysi var. İşte tahminen tarihe geçen bir performans. Bu Sonra da oradan tekrar Sacramento Kings'e geçmiş. Şimdi bunun da artık bir sıçrama yapması gerekiyor. Yani şimdi bir kere sen Amerika'da işte zaten ilk Avrupalı falan, onlar beni çok fazla etkilemiyor. Kimse benim kusuruma bakmasın. Yani işte hani ne olacak bir sonraki sırada işte ilk Afrikalı koç işte NBA şeysi. Yani bunlar bana göre gereksiz istatistikler. Yani basketbol bilgisidir önemli olan. Ve bana göre soyadı içle biten <laughs> maalesef bizim arkadaşınki oğulla bitiyor ama adamların basketbol bilgisi de Amerikalılardan daha fazladır. Yani bunu da genel olarak zaten Popovic'in bile bak içle bitiyor. Yani o da bir güzel bir olay. Yani bunun basketbol bilgisini falan filan şey yapmaz ama bu adamın bir hamle yapabilmesi için artık Avrupa'ya gelmesi lazım. Çünkü buna kimse artık bir daha NBA'de de takım vermez. Yani işte oralarda buralarda asistan koç olarak dolaşır. Asistan koç da birden fazla asistan da olduğunu düşünecek olursan baktığın zaman çanta taşıyıcıdır yani. Oğlum git işte şunların
Demeyelim ama tabii beraber çalıştığı head coachlar aslında çok zayıf koçlar. Yani çok fazla tecrübesi olmayan koçların yanına veriyorlar bu adamı. Bu adamın tabii dediğin gibi teknik bilgisi oldukça fazla. Fakat işte oyuncu relasyonları vesaire bu işleri ya da görüntüyü head coach veriyor en nihayetinde. Dediğin gibi artık adam 48 yaşında ve bir sıçrama yapması gerekiyor. Adam yani Amerika hani bilgiye falan da şey yapmıyorlar. Bu aynı hani şey gibi Amerikalılara dersin ki hani ben pazarlamayı acayip yok yok. Marketing bizim işimiz. Sen mühendissen hani gelip burada ya da işte bilim adamıysan bir iş yaparsın. Hani pazarlamayı biz en iyi biz yapıyoruz gibi. Basketbol bizim oyunumuz. Biz buraya şey yaparız. Hani sen arada tek birçok asistan koç vardı gerçekten de. Bu adam da asistan koç olarak orada kalacaktı. Verdikleri takımda işte buna
yani yeter artık. Yeter artık yani.
yani en şey takım yani hiç kendini gösterebileceği bir takım vermemişler. Ve
Yani asistan koç kendini nasıl gösterir zaten abi?
yani
Asistan koç gösterse gösterse takımın head coach'una gösterir kendini. Kime gösterecek?
aynen.
Yani hani kamuoyu asistan koçu nereden tanır? Yani lafın gelişi hani o takımın serbest faul atma yüzdesi yükseldi, bak asistan koç var. Yani böyle bir şey yok. Dolayısıyla yani bu yani parçalar doğru oturdu. Ama her halükarda Fenerbahçe yönetimini ben tebrik ediyorum.
Kesinlikle.
Barcelona yönetimini tebrik ediyorum. Galatasaray yönetimini tebrik ediyorum. Gayet şey davrandılar hepsi. Büyük takım refleksine uygun davrandılar. <laughs> Yani öbür bu antrenörleri de doğru kararlarından dolayı tebrik ediyorum. Ben de olsam Jasikevicius'un yerinde Barcelona'ya giderdim. Kokoşkov'un yerinde olsam Obradovic'ten selef olarak, halef olarak onun yerine geleceğim işte Yani Fenerbahçe gibi bir takıma gelmeyi kabul ederdim. Ha, iki kelime şeyle ilgili etmek istiyorum. Yani 20 milyon dolarlık bütçe dedin ya demin. Şimdi 20 milyon dolarlık bütçe kendini bulamamış bir bütçedir. Yani 20 milyon dolarla şampiyon olamazsın. Final Four'a kalmak, hani hedef olarak kendine Final Four'u koyarsın ama o hedefi tutturmak öyle yani işte hani işte Obradovic falan lazım yani. Şapkadan tavşan çıkartmak yani. Ancak öyle tavşanı çıkartmak lazım. 20 milyon dolarlık bütçeyle de ilk 8'e kalamazsan başarısız oldun demektir. Şimdi dolayısıyla Kokoşkov için hani böyle bir şey var. Hani güzel bir challenge var. Bunu ne şekilde değerlendirecek hep beraber göreceğiz. Covid ne kadar izin verirse tabii.
Futbol kamuoyu da yani biliyor senin dediğin gibi işte 20 milyon euro bütçeyle nerelere kadar gidilir. Dolayısıyla adamı test edeceğimiz şey belli yani. İşte şunu yaparsan başarılı, bunu yaparsan başarısızsın diyeceğimiz seviye. Yani önümüzdeki seneyi zaten bir yeniden yapılanma senesi olarak görmek lazım. İşte birçok oyuncu zaten gidiyor. Bakalım Datome gitti yani Fenerbahçe'nin temel taşlarından biri. Kalinic ortada şu anda başkasıyla imzalamadı ama belki Kokoşkov'dan sonra şey yapabilir. Kokoşkov
Ya, Sırbistan milli takım antrenörü olduğu için belki yani
tercih edebileceği bir oyuncu. Gerçi
Kalinic de kalmak ister. Kalinic gitmek istiyordu çünkü öyle bir havası vardı. Şimdi kalmak isteyebilir o da. Bence Kalinic çok önemli. Şimdi bu demin bahsettiğin taraftar işte onu istiyor, onu istemiyor. Datome'ye şey yapmış birazcık tabii. Yani o normaldir. Yani basketbol hani futbol kadar hakim oldukları bir konu değil. Ama Kalinic çok çok önemli bir oyuncu. Hele böyle işte yani daha düşük bütçeyle daha büyük işler yapmak istediğin zaman Kalinic gibi adamın olacak, Datome gibi adamın olacak. Yani Datome konusu zaten kendi çapında bir başka hikaye. Onu yani konuşmadan da geçebiliriz aslına bakarsan. Çünkü şu anda bu Kokoşkov geldi falan, zaten o ne tür oyuncular isteyecek bilmem ne, ama aksi olsaydı Datome konusunu hakikaten uzun uzun konuşmak isterdim yani. Ama şu anda hani yeni teknik direktör gelmiş. Memnunum da. Dediğim gibi beni en çok memnun eden abi bu hakemlere kadar giden bir mesaj yani. Euro işte senin o üstündeki formayı taşıyan adamlara bile hani Obradovic'i kaybetti ama bak işte Fenerbahçe böyle bir hareket yaptı diyerek hani kafalarının bir kenarına ha, bu takım işte böyle bir takım böyle refleks gösterdi diyecekleri bir olay.
bak bu söylediğin gerçekten çok doğru. Şimdi biz tabii yönetime biraz içerledik, işte gereken ilgiyi göstermedi Ali Obradovic'e gitti derken geçen seneki Fenerbahçe'ye karşı yapılan hakem hataları da yani rezaletti. Yani iki kere üst üste özür dilediler. Böyle bir şey tarihlerinde yok. Yani bunlar hani Fenerbahçe seviyesinde Final Four'lara kalmış, Euroleague'i almış, bu kadar yatırım yapmış takıma bu kadar saygısızlık yapılmaması lazımdı. Yani adamın belki de istifaya götüren, bu işten bıkkınlık getiren, artık yeter burada şey yapan, yani o da etkilemiştir diye düşünüyorum.
Etkilemiştir. Yani moralini bozdu zaten.
Yani bu kadar artık yani burada kalırsak yani ağzımızda kuş tutsak olmayacak falan gibi bir havaya geldi. Yani yapıyoruz, ediyoruz. İşte son saniyede hakem bir şey çalıyor. Özür de diliyorlar, geçiyor. Yani neyse.
Valla yani önümüzdeki hafta yine eminim başka gelişmeler de olacak. Bu hafta teknik direktörler havada uçtu. Bir takım hesaplar bozuldu. Bir takım hesaplar yeniden yapılmak zorunda kalındı. Teknik direktörlerle ilgili bir hafta oldu. Biz de zaten teknik direktörleri konuştuk. Hani sen Datome falan da diyordun ama yani bence yani Datome bu şeyin konusu değil. Bu programın konusu değil. Ben de artık bu noktadan itibaren ben de Datome'ye başarılar diliyorum. Benim için özel bir oyuncuydu çok.
Aynen.
Benim kendimce hani oyun tarzımı da benzettiğim, gençliğimde oynadığım oyunu da benzettiğim bir oyuncu tipiydi. Dolayısıyla çok ruhu olan bir oyuncuydu. İnşallah onun için her şey en iyisi olsun. Biz de Fenerbahçe olarak yine onun kadar iyi oyuncular alalım inşallah. Ben tabii burada yine Fenerbahçeli tarafımı göstererek konuştum. Yorum tarafımı değil de neticede Fenerbahçeliyim işte.
Yani sonuçta Türk basketbolunun lokomotifi olan takımdan bahsediyoruz. Aynı şekilde gelecek programda belki biraz da Efes'in hamlelerini konuşabiliriz.
Efes.
Bugün Singleton'la 3 sene uzattıklarını şey yaptık ama onu
Onu duymadım. Efes'ten bir hareket yok. Yani mesela bana soracak olursan tabii şimdi Efes'i muhakkak konuşmak gerekir. Efes Pilsen yani Fenerbahçe lokomotif olma olayını tabii 5 tane Final Four arka arkaya oynayarak 5 kupayı getirerek aldı elinden ama yani hala o da lokomotif, yani eski lokomotif de zaten o. Şimdi Efes Pilsen çok sessiz. Efes Pilsen'de hiçbir hareket yok. Tabii onun tuzu da kuru. Ama sözleşmesi biten oyuncular içerisinde Beaubois'nın tekrar imzalatılması bence çok önemli. Üstelik böyle bir Beaubois'yı, yani böyle bir Beaubois'yı derken bunu birçok basketbol sever tam olarak anlamayabilir. Beaubois topu sakız gibi çiğneyen adam. Yani Efes Pilsen'de oynamış olduğu bu hani küçük rol ki aslında çok büyük bir rol. Shane Larkin'in boşluğunu doldurma rolü. Ama normalde Beaubois'nın alışık olduğu bir şey değil ve bunu da çok
Yani daha evvelden başrol oyuncusuydu.
Tabii canım, tabii yani başrol oyuncusu olmak ne kelime yani hani <laughs> sürekli top elindeydi yani işte atardı, keserdi, biçerdi.
Fenerbahçe maçı vardır belki hatırlarsın.
Hatırlamaz mıyım canım, oradan en iyi oradan hatırlıyorum zaten. Yani o işte herkesin Beaubois'nın da var işte bir tane de bir isimsiz bir adam geldi. Neyse şimdi <laughs> oralara girmeyelim. Kısacası Beaubois'nın şey yapılması lazım. Yaşının falan filan hiçbir önemi yok. Beaubois'yla 2 senelik en az bir sözleşme yapması gerekiyor. Öyle bir adam bulamaz. Öyle bir adam bulamazsa Larkin'in şeyi düşer. Performansı düşer. Efes Pilsen'in yapması gereken ilk hamle bence Beaubois'nın uzatılması. Sonrasını şeyde yani Efes Pilsen'de gelişmeler oldukça Efes Pilsen'de konuşmaya devam ederiz. Hatta keşke Galatasaray falan da konuşsak. Yani Beşiktaş'la ilgili de konuşacak bir şeyler var ama hani dediğim gibi bu kadar ortalıkta yani şu olaylar yaşanırken tabii şu anda birazcık oralardayız.
Hepsini konuşacağız Levent. Evet, yani bu güncel basketbol sohbeti konuştuğumuz için bu haftanın güncel olayı buydu.
Evet.
Bunu konuştuk. Peki, o zaman programı burada sonlandıralım.
Teşekkür ederim Serdar'cığım.
Levent'ciğim,
Görüşmek üzere haftaya.
görüşmek üzere. Sevgiler.